New York'taki Fethullahçıların e, reklam kampanyasına cevap verme ve bu anlamda da Erdoğan'a olan e, bağlılıklarını tekrar gündeme getirme. Sosyal medyada da zaten bu konuda kampanyalar açılmıştı. E, böyle bir şey Türkiye'de oldu. Hadi biz bize e, bu bir şekilde oldu diyelim. Ama bunun e, New York sokaklarına ABD'ye taşınması nasıl bir strateji? Ben reklamcı değilim, gazeteciyim ama gazetecilikle reklamcılık çok birbirleriyle iç içe meslekler. Az buçuk insan e, bunu e, düşünebilir. Bir de tabii ki siyaset, siyaseti de izleyen bir gazeteciyim. Şimdi birisi kalkıyor, bir kampanya yapıyor, belli bir etki yaratıyor. Ne kadar etki yarattığını ölçmek çok mümkün değil ama e, Fethullahçılar bir şey düşünmüşler, yapmışlar. Buna verilen tepkiler... Buna gösterilen tepkiler aslında bu yapılanın ne kadar etkili olduğunu bize gösteriyor. Siz buna tepki verdiğiniz zaman bu olayı daha etkili kılıyorsunuz. Baştan itibaren bu bir iki sosyal medya paylaşıcısının, e, sosyal medya paylaşımı olarak kalabilecekken, Türkiye'de dört bir yanda e, Love Erdoğan diye e, billboardlar yaparak, siz aslında Fethullahçıların o New York'ta yaptığı şeyi Türkiye'ye taşımış oldunuz. Ve cevaben yaptığınız kampanya asıl kampanyanın reklamı oluyor. Kendi kendisine bir tuzak kurdu Erdoğan. Ve şu anda anladığım kadarıyla bunu düşünebilecek kapasitede yeterlikte insanlar yok. Ya da onlar doğruyu yapıyorlar ben gerçek anlamıyla çuvallıyorum. Ama burada ben kendi görüşlerimi dile getirdiğim için bunun yanlış olduğunu söylememe izin verin. Bu yanlış. Baştan sona yanlış bir şey. Fethullahçıların bir anlamıyla sevmediğim bir laf ama öyle diyelim. Hani değirmenine su taşımak